Orman Okulunun En Meraklı Öğrencisi. Bir varmış, bir yokmuş. Kocaman, yemyeşil bir ormanda sabah güneşi yaprakların arasından süzülürken kuş cıvıltıları her yanı sarıyordu. İşte tam orada minik bir çayırlığın ortasında orman okulu bulunuyordu. Okulun tahtası bir mantar kapağından yapılmış, sıralar ise geniş yapraklardan oluşuyordu. Okulun öğretmeni Bilge Baykuş Moko, gözlüklerinin arkasından gülümseyerek öğrencilerini selamladı. Günaydın sevgili minikler. Bugün bilgi dolu bir gün olacak. Sınıfta tavşan Mino, kirpi Lika, kuş Zuzu ve tabii ki sincap Titi vardı. Titi diğerlerinden biraz farklıydı. Çünkü her şeyi merak ederdi. Bir ders boyunca en az on soru sorardı. Öğretmenim, gök neden mavi? Yapraklar sonbaharda neden düşer? Rüzgarın sesi nereden gelir? Baykuş Moko her sorusuna sabırlı yanıt verirdi. <laughs> Ama bazen sadece gülümserdi. Bazı cevaplar Titi sadece keşfedilerek bulunur derdi. Bir sabah ders başlamadan önce Titi bir şey fark etti. Okulun arkasındaki eski bilgi kitabı ortadan kaybolmuştu. O kitapta tüm ormanın sırları yazardı. Titi hemen ayağa fırladı. Onu ben bulurum öğretmenim. Bu da benim ödevim olsun. Moko gülümsedi. Peki Titi, ama dikkatli ol. Merak güzeldir ama akılla yürümelidir. Titi sırt çantasını aldı, fındık atıştırmalığını koydu ve yola çıktı. İlk durağı Şelale Vadisi'ydi. Orada yaşlı kaplumbağa Toma ona seslendi. Aradığın şey bazen suyun yansımasında gizlidir. Titi suya baktı ama sadece kendi yüzünü gördü. Sonra fark etti. Suyun içinde bir parşömen parçası vardı. Üzerinde şöyle yazıyordu. Bilgiyi arayan önce paylaşmayı öğrenmelidir.
Titi bir anlam veremedi ama yoluna da devam etti. Kuş Zuzu yukarıdan uçup ona katıldı. "Hadi gel birlikte arayalım" dedi. Titi kabul etti. Birlikte ormanın derinliklerine daldılar. Bir ağacın kavuğunda minik bir sandık buldular. İçinde parlak yapraklar, bir tüy kalem ve ikinci bir not vardı. Gerçek bilgi yalnızca birlikte arandığında parlar. Titi o anda anladı. Belki de kitabı tek başına aramamalıydı. Hemen arkadaşlarını topladı. Kirpi Lika, Tavşan Mino, Kuş Zuzu ve hatta yaşlı Toma. Hep birlikte ormanın en eski ağacına gittiler. Ağacın altında gömülü bir taş vardı. Titi ve arkadaşları bu taşı kaldırdılar. Ve işte oradaydı kayıp bilgi kitabı. Ama kapağında yeni bir satır belirmişti. Bilgi paylaştıkça büyür. Titi kitabı okula götürdü. Baykuş Moko gözleri dolarak gülümsedi. "Bugün gerçek bir ders öğrendin Titi. Merak etmek güzeldir ama paylaşmak da bilgiyi büyütür." O günden sonra Titi sadece soru sormadı. Cevapları da arkadaşlarıyla birlikte aradı. Ve orman okulu ormanın en parlak yeri haline geldi.